Herkese selamlar. Yepyeni bir GTA 4 bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bir önceki bölümde biliyorsunuz Faustin'i öldürdük. Ve Dimitri bizi tezgaha getirdi. Bizi tuzağa çekti. Tek başına gel, bir şeyler konuşacağız falan dedi. Parayı aldım falan dedi. Ve bizi tezgaha düşürdü. Ve şu anda bizim başımız belada. Dimitri tarafından hedef olarak gösterildik. Ve Bulgarin adında bir adam da eski Niko'nun eski borçlarından borç yaptığımız biri. Onun herhalde malını sanırım vermedik ya da ona benzer bir şeyler yaşandı. Arasında zaten konuşmalar oldu. Çok fazla da spoiler vermeyeyim. Önceki bölümü izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Ondan sonra bu bölümü gelip izleyin bence. Bu bölümde çünkü çok fazla bir şey yaşayacağız gibi geliyor. İlk görevimiz şu anda Roman'ın yanına gitmek. Roman'ın sanırım başı belada. En son bölümde kapanış yaparken fısıldayarak konuşuyordu aradığında. Buralarda ne yapıyorsun oğlum sen ya? Buralarda gerçekten ne yapıyorsun? Geldim. Gel. Geldim. Niko'yum ben lan. Roman neredesin? Neler oluyor acaba? Allah bilir. Nerede bu çocuk?
Roman!
Roman! Neredesin lan?
Roman, where are you?
In here! I'm stuck!
Bagajda ne yapıyorsun oğlum sen?
Shit, man.
Ne yapıyorsun orada oğlum sen?
What are you doing in there?
I got scared. People started calling the house and hanging up. You weren't answering your phone. What happened?
We've got a big problem.
Büyük problemimiz var oğlum.
Dimitri was not a man of his word.
Başımız belada. Dimitri sözünün eri değil.
So we're dead.
More or less.
Ölmedik. Yani aşağı yukarı.
Fine before you.
Yes, yes.
Fine, and now this! Thank you. Thanks a lot!
Ya sen de beni suçluyorsun ama.
Evgeny!
Üzgünüm oğlum, ne dememi bekliyorsun?
Maybe...
Oyuna getirdik, tezgaha getirdik.
Damn it.
Sen niye beni anlamıyorsun oğlum?
But there's a bigger problem.
What?
That guy I owed money to, Bulgarin.
Bulgarin peşimde, borçlu olduğum adam.
Yes. Guy in Europe who lives by the Adriatic.
Burada. Bu adam burada.
Yeah, he's here now.
Maalesef. Adriyatik'te falan değil.
I'm sorry. I ruined your life.
Ben de şok oldum ama yapacak bir şey yok.
No, don't be like that. We can find a way out of this.
Bulabilir miyiz bilmiyorum. Bir çıkış yolu var mı onu da bilmiyorum.
Bunch of Russians.
I will kill every one of them.
No, that's exactly what you won't do. We don't have time for revenge.
Yapmalıyım bence.
We can't afford it.
İntikam için zamanımız yok.
What can we afford?
Madde mi? Neye gücümüz yetiyor oğlum bizim? Harbiden soracak soru.
We can lay low and start over.
Baştan mı? Oğlum daha ne? Kaçıncı baştan başlamaya gideceğiz?
Let's go back to
Daireye mi? Daire olmaz abi. Daire güvenli mi ki? Ya bence buradan uzaklaşmak gerekiyor ya.
We can pick up our stuff and then get out of here. I'll call Mallory. She might have somewhere we can hide
Olabilir abi, yapalım.
Pekala. Gidelim. Ya abi yine giden biz oluyoruz ya. Bu nasıl bir iş? Biz buraya parayı bulmaya geldik, zenginliği bulmaya geldik ama yine giden bu şehirden, bu bölgeden uzaklaşan biz oluyoruz.
Hey, beautiful.
Neden abicim, neden ya?
Listen, me and Niko are in a bit of trouble.
Sorunuz oğlum sizin.
Need to get out of Broker a few days.
Boşsa boş yani, konuşalım adam gibi. Neden cümleleriniz öldürmek ya da çalışmayla bitiyor?
Any of your cousins have a place we could use out Bohan? Oh, you're an angel.
Yani öldürmekle başlıyor, çalışmayla bitiyor.
Beautiful and kind. I love you.
Neden abi?
We'll see you there.
Bunu anlayamıyorum ben.
Maybe things are not so bad.
Kötü mü?
This I did not expect.
Oğlum çok kötü ya. Başımız çok pis belada.
I was thinking about getting out of the cab <laughs> business.
Yer var mıymış?
Last night I had a dream.
Really?
Yes, you and I had a place of our own. A place where people come to eat and relax. Classy place.
Yardım etse Mallory bize yardım edebilir.
None of this fast food diner bullshit. We own a real restaurant. Tavern. It's a place of distinction, you know?
I can't see myself settling down.
Not now, but in the dream you've met the right woman. She's beautiful, pure like my Mallory.
Kimden bahsediyorsun?
In the dream, Mallory and me are married and everything is perfect.
Vay güzel rüya. Mallory ile evli olduğunu söylüyor rüyasında.
This could be the start of that.
Hadi inşallah be kardeşim.
A fresh beginning.
All I know is we have to get as far from Dimitri and Bulgarin as we can.
Aynen, Bulgarin ve Dimitri'den olabildiğince uzaklaşmamız gerekti.
We will. I may have left something important at the apartment.
Tek bildiğimiz ve tek yapmamız gereken bu bence şu anda.
Something I must show you, cousin.
Yani dairede sana
What is going on?
lazım olan şeyleri almalısın da ne oluyor lan?
Holy fuck, it's fucking burning! The whole place! I've got to go in. I've got to get something.
Hayır alamazsın.
Leave it, cousin.
Gitti artık abicim. Gitti artık.
This place is gone.
Lanet olsun, yaktılar.
They burnt it!
Allah kahretsin ya.
Fucking burnt it, Nico!
Lan bizim sadece bir yerimiz vardı duraktan başka. Burayı da yaktılar ya. Allah belanızı versin oğlum.
Do you know how long it took me to get a place of my own? You got off the boat and I was here for you!
Tahmin edebiliyorum oğlum.
I know you were.
I got here and I had nothing!
Ne kadar zor olduğunu biliyorum oğlum bunu.
Nobody! I worked my way up from the fucking dirt!
Yapacak bir şey yok abi. Yapacak bir şey yok. Belki de polisle geri dönmeliyiz. İkimiz de.
Jesus! It's on fire!
Ya lanet olsun abi ya.
Fuck!
Burayı da yakmışlar. Oğlum manyak mısınız lan siz?
I've got nothing left! Not my home, not my business, nothing!
İş kalmadı, ev kalmadı cidden.
They took it all!
I'm sorry, Roman.
Bu nasıl bir şey ya? Hepsini niye aldınız oğlum bizden?
I'm really sorry, but we have to go.
Bir şey bırakın lan bari.
We'll meet Mallory and Bohan.
Geçim kaynağımız neyse olacak abi bizim?
We still have her.
And you! For all the good you've done me!
Boğan'a gidiyoruz. Aa ben sana iyilik yapmadım bence. Benim buraya gelmem seni de baya baya etkiledi. Bu nasıl etkiledi biliyor musun?
Do you know how long it took me to get set up here?
Çok kötü.
You don't, because it was easy for you.
Berbat bir durum oğlum.
You had it all from day one.
Çöktük yemin ediyorum ya. Bu nasıl bir şey? Tüm moralim bozuldu.
It took me months to get some cash together. Finally, I bought a cab, and then another. Then I got the depot. I slept under my desk at that place for over a year.
Yükseleceğiz oğlum. Yükseleceğiz ya.
Then I got the apartment.
Vazgeçmeyeceğiz oğlum.
The apartment you thought was so shitty.
Vazgeçmeyeceğiz.
Well, it doesn't matter.
Dimitri ya da Bulgarin.
And now it's gone, along with everything else.
Bunlar bizi etkileyemez abi.
I said I was sorry.
Bunlar bizim çökmemizi sağlayamaz.
You have a lot to apologize for.
Biz düşeriz abi ama eyvallah da kalkarız.
Since you got here, I've had my computer smashed. I've been beaten up.
I was kidnapped and then shot in the stomach.
Tüm yaşadıklarını anlatıyor şu anda.
My apartment got burned down and so did my business.
Son bir ayı. Neredeyse.
Things have been going so great.
Hatta 2 ayı.
Just great since they showed up.
Abi tamam benim yüzümden ya.
You remember that time when we went to the bar back home and found it razed to the ground?
Gideyim mi ne yapayım oğlum, sen benim peşime düştün.
Just a pile of rubble.
Keşke başka bir yerde yaşasaydım oğlum o zaman.
Everything smashed, except for that one bottle of vodka.
Şehrin diğer yakasına gidiyoruz bu arada.
Yeah, we sat down and finished it off there and then. Wait, wait, I don't want to talk about back home. We're here in America now.
En mantıklısı memleketle ilgili konuşmaktı ama onu da konuşmak istemiyorlar.
And I should be thinking about my life here. My life, which is ruined.
Oğlum anlatın şu memlekette bilelim biz de lan.
Just drive. Shut up and drive.
Sür ve sus. Allah kahretsin konuşsaydık ya. Bir şeylerden konuşsak yani.
Hey, beautiful. What's up?
Kafamız dağılırdı.
No, what do you mean?
Pekala sen Mallory ile konuşmak istiyorsun.
I haven't been crying since my allergies.
Ağlamıyor musun? Ağlıyorsun bal gibi.
Nico's wearing this new cologne.
<laughs> Suçu gene benim üzerime atıyor ya. Ben ne yaptım oğlum?
Yeah, trying to impress Michelle or something.
Ne kolonyası?
You're coming to your cousins, are you there?
Kuzen mi?
Great. See you in a bit, beautiful. My dream? It was just that.
Kaplumbağada bir sıkıntı mı oldu biraz önce?
A dream. I can't have the tavern now.
Rüya mı?
I have nothing to buy it with.
Keşke rüya olsa oğlum ya.
I have nothing.
Keşke bir rüya olsa bunların hepsi.
You still have Mallory.
But I wanted to really have her. I wanted to marry her.
You can still do that.
Yapabilirsin hala.
I had bought her a ring. That is what I wanted to show you.
Oğlum tamam evlenebilirsin.
It was a beautiful ring.
Aha.
It was worthy of her. Now I have nothing. <laughs> Come on.
Adam geçecekti ama durdu. Ne yaptı öyle lan?
Roman, pull yourself together. You've been here before. Positive mental attitude.
Daha önce burada yaşadın ya.
Come on.
Olumlu düşün lan, pozitif. Pozitif yaklaşım lan.
At least they want me dead and not you.
<sighs> I do not think it will be much difference to them, Nico.
Seni değil beni istiyorlar oğlum. Seninle bir sorunları yok.
One dead Bellic will give them a little bit of happiness while they wait for next.
Yani orada yaşadığım için, orada ikamet ettiğim için bunu yaptılar.
I do not care.
Senden bir şey istemiyorlar.
We are in this situation.
Başa çıkabileceğiz oğlum.
We must deal with it.
Başa çıkmalıyız.
Bring on Bohan.
Okay.
Tamam lan tamam, lanet olsun. Oğlum bunun trafik neyin nesi ya? Vay anasını satayım, ben böyle hayatımda trafik görmedim. Abicim bir dakika, ben şuradan döneceğim. Benim gitmek istediğim yer burasıymış. Nereye geldik acaba? Oğlum bu trafik neyin nesi ya? Siz şaka mısınız abicim? Bohan dedin de ben güzel bir yer falan sanıyordum da hayır değil.
Here we are, the beginning of our new lives.
Yeni yaşamlarımızın başlangıcı.
Again.
Yeni yeni yeniden. Lanet olsun. Lan bir şey yolunda gitsin lan. Lanet olsun, bir şey yolunda gitsin. Hiçbir şey yolunda gitmiyor. Yani senin evinden daha iyi gibi ama yani düzenli yerde iğrenç şeyler yok abi.
Not so bad.
Tertemiz mis. Bence.
I mean, I don't think we'll be impressing women with our wonderful hot tub, but this looks okay.
Hamam böcekleri ya da ona benzer şeylerden, pisliklerden yok.
Yeah.
Oğlum ya işin gücün kadın mı lan?
Great. What's wrong?
Mallory'yi düşünsene, senin sorunun ne?
What's wrong? What's wrong? Where should I start?
Başımız belada diyorum, sen hala anlamıyorsun abi.
All right, I'll start with you. What's wrong with you?
Senin sorunun ne ya?
15 minutes ago, you were cowering in fear because you didn't know what was going to happen.
Şimdi diyorsun ki abi kadınlar.
Now, you know everything is shit, and you're going to be killed, and you're all cheerful.
Kadınları nasıl etkileyeceğiz lan bu evde diyorsun. Oğlum öldürüleceğiz oğlum, peşimizdeler.
I don't get it.
I guess I'm an optimist.
Adamlar peşimizde.
An idiot, not an optimist.
Geri zekalı bir iyimsersin oğlum sen.
I was born a rocker anyway!
Bu iyimserlik değil. Hadi oradan be.
I'm glad you Turned up and made some Russian kids burn down my home and business.
Ağlıyordun lan daha demin. Duran ve evin gitti diye.
Yeah, thanks, Niko.
Hadi oradan.
Thanks a bunch. Is that better?
March!
Eyvallah.
<sighs> Thank God you're okay. Mwah, mwah.
Mallory geldi.
Both of you.
We're fucked. We're broke and on the run.
Firardayız. Bir paramız yok abi.
No, I'm from up here, Niko. I know a bunch of people who might be able to help out.
Paramız yok cebimizde.
Why don't you come and meet me at the community center later on?
İyiler mi peki? Yine bize tezgah düzmesinler de.
I gotta go to work. Bye, Papi. Mwah, mwah. And have a shower. You smell a little, mature.
İğrenç kokuyor bence. Duş almalıyız bence de. Biz niye duş almıyoruz oğlum?
So, I guess we start again.
Lanet olsun, aynen tekrar başlayacağız. Her şey yeniden.
Sure. I'm going out.
Başlayalım. Ben çıkacağım abi. Etrafa bakacağım. Bunun içine beni suçlama abi. Bak bunun içine beni suçlama. Ya tamam ben buraya geldim, hayatın içine ettim de. Ha, beğenmiş. Güvenli bir evimiz var. Tabi burayı da <laughs> yakmazlarsa. Bakalım ne yapabiliyoruz. Hemen haritada görev yerlerine bakacağım. Yakınlarda sadece bir tane görevimiz var. Oraya gidebiliyor muyum? Gidebilirim bence ya. Burasının yanına gidebilirim aslında. Gidelim. Niye gitmiyoruz ki? Ben Dimitri'den korkmuyorum. Yani görevimi yapmaya devam edeceğim. Bu hikaye görevlerinden devam edeceğiz. Burası'dan de gitmeliyiz. Bölümün ikinci görevi de burası olacak. Bakalım onunla beraber neler yapacağız. Bir önceki bölümde artık bölümlerde iki tane görev oynuyorduk. Oğlum ona gitmek yerine elimizde bir tane görev varken niye yapmıyoruz ki? İptal ediyorum. Korktuğumdan değil abi. Oraya gideceğim evet ama yakında Mallory varken de oraya doğru gitmek pek de mantıklı gelmedi şimdi. Şöyle duracağız. Arabayı yolun ortasına koyacağım. Hiç park etmekle de uğraşamam. Merdivenle çıkıyoruz ve bölümün son görevine başlıyoruz. Kanala abone değilseniz bu arada abone olmayı unutmayın. Bu ay içerisinde bir video daha gelecek GTA 4'e ait. Herkese iyi seyirler. Sokakların SQL'si. O neymiş lan öyle?
This is the one, man. We're gonna get a really nice shot of them.
Partiye mi geldik?
It's gonna be beautiful. I mean, you taught them these moves, right?
Okay. No.
But we want to make sure that we see them, okay?
Okay.
But we want to see you, too.
Just film it, man.
Okay, well, just keep looking at me, but stand over there, okay?
You mean here?
Ne yapıyorsunuz oğlum?
Yes, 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 yes. Very cool. Good. Yeah, beautiful, beautiful.
Okay, go.
All right.
You ready for this?
Yes, I am. Turn this way, please. Turn this way.
5, 6, 7, and 8.
Yeah. Looking at me. Good, good, good. Right over here.
Let me see you work.
Bu klip çekimine mi geldik abi biz?
This way.
Nasıl bir şey bu?
Yes, good, good. Perfect. Cool, cool, cool.
So how do I look, man?
You look good.
İyi görünüyor oğlum.
Do I look gay?
No, not at all. It's a very manly kind of dancing.
Hadi oradan.
Okay, here we go then. Yeah. See, it's the streets, man. But people got to understand the struggles.
Sokaklar mı? Bu sokaklar mı gerçekten?
For real, you know what I'm saying? They got to understand the struggles.
Oğlum dışarı gidip anlatsana sokakları.
Yeah.
Mücadeleleri. Ben sana mücadele anlatayım mı?
Oh, hey, Niko.
Kendi mücadelemi anlatayım mı?
<laughs>
Mallory'cim ne haber?
This is my boyfriend's cousin, the guy I was telling you about, Niko. How's my Roman doing anyway?
For a guy who just lost his home and his business, who now has a price on his head, pretty good.
Yani. Fena değil yani. Fena değil.
<laughs> I love his optimism.
Listen up.
So, Niko, this is Manny. We grew up together.
Manny.
Hey, yeah. What's up, man? Streets, man.
Sokaklar dostum.
All right.
Hi.
This is the guy I told you about who beat up all those thugs in Broca.
Yeah, great. Listen, Mallory, would you give us a little space, please?
All right, all right.
Thanks. Okay, yeah, great. So you know, streets take no prisoners, right?
Konuşalım oğlum.
But, you know, kids need hope. You know what I'm saying?
Kamera hala kayıtta abi.
Not really.
Yeah, well, you know, sometimes you gotta break some omelets to make some eggs. You know what I'm saying?
Anlıyorum.
Okay, and,
Yeah, well, you know, we gotta clean up some eggs, brother.
Yani sanırım.
We gotta clean them up, you know?
Yumurta mı? Yumurta mı?
Yeah, right here, right here. Turn around, right here.
Ne yumurtası lan?
Here, Manny Espinel is rapping with a street accomplice about cleaning up the streets of
Kameraya bakmak istemiyorum oğlum.
Yeah.
Boaz.
turn that off.
Wait, wait, wait a second.
These street criminals are trying to reform their
Wait!
Lan kamerayı kapat oğlum ya da uzaklaştır, lanet olsun.
neighborhood. Manny!
Sorry.
Uzaklaştır demiştim, üzgünüm. Biz sinirli biriyiz.
Okay, everyone, that'll be all for today. <laughs> That was great. <laughs> Thank you very much. That'll be all for today. Thanks a lot.
Kameraya çıkmak istemiyoruz oğlum.
What are you doing?
Kamerada bunları konuşmak istemiyoruz.
What were you saying?
What?
İşi
We gotta get some of these dealers off the streets, man, you know?
özel bir yerde konuşalım, tamam mı?
And I want them to know it was me, man.
Fine, just don't point the camera at me when you're doing it.
O zaman bunu yaparken kamerayı benim üzerime çevirme.
Well, that's my testimony, man. Look, brother, would you help, please?
Burada şahidin olurum, yardım edeceğim. Ama bir daha sakın kamerayı gözüme doğrultma.
Look, I got money. I got money.
In which case you've got help.
Yardım olacaksın oğlum o zaman.
Good. All right. Hey, how's the camera?
It's not good.
What do you mean it's no good? Can you tape it?
Just don't even...
Okay.
Alırsın alırsın, halledersin ya.
All right, okay, well, listen, look.
Yeni bir kamera alabilirsin bence.
Here's what we're gonna do. We're gonna get all these dealers up the streets, and we're gonna kick their ass, and they're gonna know it was me.
Beni. Geliyorsun güzel. Ne yapıyoruz abi?
Last I heard, these dealers was up on Grand Boulevard.
Satıcıları mı etkisiz hale getireceğiz?
Let's go take a look, man.
Göz atalım pekala. Satıcıların yanına gireceğiz. Şu lanet olası alarmı kapatman lazım Niko. Başımız belaya girecek. Belaya girmesini istemiyoruz.
So, you and Mallory is tight, huh?
Burası bizim için yeni bir yer.
She and your cousin is together now.
O yüzden dikkatli ve tetikte olmalıyız.
I love that girl, man. The dealer and his drug wagon are up there.
Satıcı burada. Kapıya zarar vermeseydik iyiydi.
Pull up behind him, we wait. He's gonna propose, right?
Arkadan bekleyelim.
He's gonna make an honest woman of her, right?
I think that's as much of a decision of Mallory's as it is Roman's.
Bakalım. Göreceğiz abi. Evlenme teklif edecek mi göreceğiz.
I don't know if he's grown up enough to make a good husband.
Aynen, bundan sana ne?
What's it to you, anyway? I didn't know you and Mallory was that close.
Adamımız bu mu?
There he be. We got to follow him to them other leeches, man.
Takip edeceğiz.
They be sucking the damn life out of these streets.
Tamam, edelim abi. Kesinlikle sokakların hayatını emiyorlar. Cidden doğru bir söz. Money. İlk defa doğru bir kelime ettiğini söyleyebilirim.
Only someone who's been in prison gets that close to a man. Hold off, man.
Uzakta kal. Tamam oğlum. Çok kaçırmak da istemiyorum yani. Gideceği yeri bilmediğim için. Biraz yakın takip yapayım dedim ama bu sanırım yanlış olmuş. Pekala, birazcık daha gerilerden takip ederiz. GTA San Andreas'tan bunlara aşinayım aslında.
You know, when I was stalking this girl in Europe, I found that two car lengths was the best distance.
Bir tane tespit edilmeye bir radarı falan koysalardı, barı koysalardı çok daha iyi olabilirdi. Olmuş çok yaklaştık bu arada. Ben biraz geriye kaçacağım.
Kırmızı ışıkta da beklemezdim de neyse. Bu adam bekliyor diye bekliyorum. Döneceğiz mi? Pekala, biz de dönelim. İlerlesen. Kırmızı ışıkta geçmek ve yayalara geçit vermemek bizim yaptığımız şey.
Man, this is how to roll.
Siz bekleyeceksiniz oğlum. Bakalım bunun ini neresiymiş? Nerede üretim yapıyormuş ya da tezgahını açıyormuş. Göreceğiz. Yine kırmızı ışıkta bekliyoruz.
You know, these streets is mine, man.
Aynen.
I can feel them flowing through my veins.
Hissedersin tabii ki, hissedersin.
You sound like you've got something else in your veins.
And I ain't touched that shit in years. Who you been talking to, man? I'm clean, man.
Vallahi bu konuda gerçekten emin olamıyorum ben.
Serene. Fucking serene.
Oh, I'm sorry.
You ever thought about doing some TV? You might be able to get a series off the back of mine, you know? Niko Bellic, Street Justice, bro.
Yok sağ ol dostum ya. Niko Bellic sokak adaleti.
Not really my scene.
Yani fena da değilmiş adı ama.
Just wait till you see your face on the screen, man. Maybe you change your mind then.
Pekala.
Yeah, I always wanted to be a well-known idiot.
<laughs>
People say to me, Manny, why you do this? Why you want to clean up the streets so bad? What's your passion?
Do you tell them to get famous?
Ünlü olmak için mi?
It's for the love, man. They know me because I help people, man.
İnsanlara yardım ediyorsun. Nasıl yardım ediyorsun?
I'm all love, caring for these streets.
Bakalım yardım edişini göreceğiz abi. Oo, adam bizi sanırım fark etti ya. Fark etmiş olabilir. Abi. Bak mesela böyle yani takip kuralı aslında bu da benzer bir şeydir. Ya ben bunu uygulamaya çalışıyorum. Abi geç önüme, tamam. Sıkıntı yok. En azından benim önümü kapatırsın ki ben o arkadaşla yakalanmam ya. Onun radarından, onun görüş mesafesinden uzaklaşmış olurum. Ben kırmızı ışıklarda zaten durmayacağım. Benim için sıkıntı yok. Gitsin. Yine bir kırmızı ışıkta durdu. Lanet olsun oğlum. Ne kadar kırmızı ışığa denk geliyorsun? Bu kadar yavaş bir araç sürülür mü ya? Allah aşkına. Nereye gidiyor bu adam? Öndeki de hareket etmiyor ki. Öndeki hareket etmediği için. Bak orada kilitlendi abi trafik. Allah kahretsin ya. Alo. İlersiniz oğlum. Şimdi yayalar da geçiyor. Okey. Bekleyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Umarım savaşırız ya. Birazcık dövüşmek de istiyorum gerçi. Bu arkadaşı ben gideyim çarpayım, ne yapayım lan? Trafik tıkandı yalnız.
This boy's got personal space issues, man. Stay back.
Ha şimdi şekilde geri zekalı ya, yolu niye kapatıyorsunuz oğlum? Ben yaklaşınca kendisine geldi. Bir izin verin abicim. Bir izin verin de biz bir gidelim. Muhteşem abi. Gerçekten çok muhteşem kurallar. Herkes geçmeye çalışıyor anasını satayım. Herkes geçmeye çalışıyor.
Al. Kırmızıya denk gelirsin. Böyle yavaş gidersen, böyle sorunlu bir trafiğe denk gelirsen sürekli trafik ışığına kırmızıya takılırsın. Mekanın sanırım ücra bir köşe. Yani bu adamların takıldığı kesin orasıdır büyük ihtimal. Aynen öyle bak. Buradan dönecek misin?
Stay off him!
Döndü.
We need to find them leeches.
Uzaktayım zaten oğlum. Geldik mi? <laughs> Sıra kafa attı manyak.
Looks like he's about to stop, yo. You best pull up behind him, man.
Arkasından park et. Pekala park edelim. Duracak mısın burada sen? Adamımız indi.
Follow him into that warehouse and get rid of the dealers.
Depoya kadar takip et ve satıcılardan kurtul. Yani savaşacak mıyım? Olur. Neden olmasın ya? Hallederim.
I thought you were going to clean up the streets.
Sen temizlemeyecek misin sokakları?
Hey, the message is what's important, man.
Önemli olan mesaj.
It don't matter who gives it.
Allah kahretmesin. Kimin verdiği önemli değil. Peki.
I, for one, ain't in this shit for ego trip.
Kullanmama izin veriyorum abi.
You taking my money, aren't you?
Sonrasında bana para vereceksin.
Be my voice. I'm gonna go back and get Jay.
Eyvallah tamam. Sesim ol. Tabii canım. Sesin olayım ben senin. Buradan bir girişimiz var mı? Var. Şuradan girebiliyoruz. Hazır mıyız gençler? Kapı kilitli. Buraya ben bir şekilde girebilirim bence. Nasıl girebilirim? Şöyle bakalım. Buraya bir şekilde girebilmeliyim. Nasıl olacak o iş? Pompalıyla bu kapıyı kırabilir miyiz acaba? Evet, böyle bir şey yapabiliyormuşuz. Güzel. Çok fazla mermim de kalmamış. Onu hallettim. Burada birileri daha var da. Şöyle bir şey yapacağım. Onu hallettim. Kankam ne yapıyorum? Ben buradayım. Hemen yakınındayım. Selam. Vay. Bayağı kişisiniz burada ama beni halledebilecek misin? Sen gittin. Olmadı. Hadi oğlum geberdin. Kaç almışsın lan? Kafadan vuruyorum hala ölmüyor. Manyağa bak. O geberdi. Oradan sıkmaya devam ediyor. Şöyle yapacağım. Biraz yakın fight'ta seni halledebileceğimi biliyorum. Oo, çok felaket vurdu oradan.
You finished.
Arkasından bayağı bir mermiyi döktüm. Orada bir tane kafa görüyorum ama o kafa gitti güzel. O elden seni gördüm kankam. Seni de elinden gördüm. Kafanı da görüyorum şu an.
We got the drop on you, gangster.
O kafayı çıkardığın anda ölürsün. Bunu biliyorsun değil mi sen de? O gitti. Birinde pompalı var. Adamın bu kafayı çıkaracak mısın?
O gitti. Bir tane pompalı var burada. Böyle bir şey yapmıyorsunuz abicim. Böyle bir şey yapmıyorsunuz. Olay böyle. Şuradaki mermileri ben bir toplayacağım. Çünkü mermim hiç kalmadı.
You ain't gotta kill me!
Aynı türden silah var diyor. Bunu almana işte gerek yok. Tamam, almayalım. Gerek yoksa almayalım. Şurada daha fazla mermi var mı? Galiba yok. Kırmızıları alabiliyoruz sadece herhalde. Aynen öyle. Gidelim abi. Olay bu kadardı. Güzel bir görevdi. Bakalım ne olacak. Ara sahne girdi devreye.
A fearsome street warrior stands outside the site of another gangland
Yeah.
Yeraltı
massacre.
Right.
dünyası katliamın önünde duruyor.
Oh, cut.
What?
Evet.
Okay.
Kamera...
Oh. Could you walk out of there just one more time?
Bak, kırmamı istemiyorsan kamerayı bir daha bana tutma.
We didn't have the shot just right.
Oh, yeah, that's a good idea.
O kameraya tekrar kırmamı istemiyorsan doğrultma abi.
I can put my foot to your face if you like. I don't mind doing that again and again till I get it
He, ister misin böyle şeyler?
Whoa, easy, easy,
right.
Beni anlamadınız herhalde.
Niko.
Ben kameraya çıkmak istemiyorum oğlum.
Hey, did it look good? Huh? Was it a good mixture of that sadness and resolve?
You looked great.
Great, yeah, let's do it.
Okay, from the top.
Yeah, right here. Wait, where are you going?
Ben bu işte yok olmam.
More senseless deaths, the police aren't even here yet.
Ben sana sadece yardım ediyorum.
Help has only one name on the streets of South Bowen. Manny Escovedo.
Polisler yoldadır oğlum.
Right, follow me.
Bence buradan uzaklaşın.
We'll be prepared. Street life ain't pretty.
İçeri çekecekler. İçeride ne yaptığımızı gösterecekler. Bunu kendileri yapmış gibi aslında gösterecekler de. Ha, neyse ya, ben çok bozuntuya vermiyorum. Evet, siz yaptınız oğlum. Umarım hoşunuza giden bir bölüm olmuştur. Şu aracın peşinden gidiyorum. Çünkü seyredemem lazım oyunu. Umarım hoşunuza giden bir bölüm olmuştur. Bizi aracı durduramadım bu arada. Kanala abone değilseniz abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayın.
You're in charge. Don't try anything you might regret.
Kendinize çok iyi bakın.
Not that DJ.
Hoşçakalın. Aracı istiyor. Aha. Bir dakika bak, bunu yapmadan asla bitirmeyeceğim.
Real good about this one.
Ne yani? İlla dövüşeceğiz, gel. Ne yapıyorum lan öyle? Bak, yapmak istediğim şey aslında bu değildi. Gel. Dövüşeceksek. Oğlum bir dakika. Şurada dövüşürken birileri gelip durmasın. İttirmeyin oğlum beni. Olay buydu. Hoşçakalın.